Santorini adasındaki gelişmeler ne yazık ki korkutucu biçimde yürüyor. Ben tabii ki bugün hani yeni gelişmeler anlatmayacağım ama dün gene beş nokta iki civarında bir deprem olduğu için bugün Yunanlı yetkililer e, oraya bir takım bariyerler yapmaya çalışıyorlar. Geç kalınmış tabii. Zamanında yapılması gerekiyordu. Ayrı bir şey. on bir bin kişi adayı boşaltmış durumda. dört beş bin kişi daha bugün yola çıkmak için yığınaklar oluşturmuş, bir korku hakim. Ee, tabii ki aynı korku Ege bölgesinde de ne yazık ki bazı illerde, İzmir'i başta olmak üzere hakim. Ama ben size bugün bunları anlatmayacağım. Yani e, Santorini adasındaki yanardağdan öte ben size daha önce üç bin beş yüz yıl önce bu adada neler oldu ve insanlar bu yüzden neden korkuyor? Bunu anlatacağım ve bunu anlatırken de ben kendim anlatmayacağım. Ben size devletin aslında yayınlanmış bir raporunu anlatacağım arkadaşlar. Bakın Çeşme, İzmir arasında neler olduğunu, ama bu devletin, tekrar üstüne basa basa söylüyorum, devletin yaptırmış olduğu bir araştırma sonucu. O yüzden kimse bana hani e, şu saatten sonra sen hani bunları anlatıyorsun içimiz kararıyor demesin. Bunu derseniz yetkili makamlara iletin. Ben devletin yaptırdığı araştırmayı açıklıyorum. Buradan üç bin beş yüz yıl önce ne oldu? Önce ona bakalım. Şimdi bakın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle iki bin bir yılında başlayan bir takım kazılar var Çeşme bölgesinde. Yani bu Çeşme bölgesinde Tunç Çağı'na ait önemli bir liman kenti biliyorsunuz orası ve orada bu depremden de etkilenen, yani Santorini adasını karadan ayıran Minos uygarlığını, dünyanın en gelişmiş uygarlığıydı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Dünyanın en gelişmiş uygarlığı olan Minos'un çökmesine, bir gecede yok olmasına sebep olan bir felaketten söz edeceğiz. Minos'la ilgili bir kısa bilgi daha vereyim. Beni en çok etkileyen tarafı, daha dünyada e, tuvalet kültürü falan yokken bunlar da evlerde kalıntılardan bulundu. E, bildiğiniz klozet arkadaşlar. Bugün kullandığımız klozetler bulundu. Çok ilginç ha. Bu şekil değil. Taştan yapılmış klozetler tuvalet amaçlı kullanılmış. Çok şaşırtıcı. Bir takım e, giysiler ve süs eşyaları da tıpkı bugünkü gibi Minos uygarlığı başı başına araştırılması gereken bir uygarlık ama bir gecede yok olmuş ve tarihin karanlık çağları başlamış. Tuvalet kültürünü özellikle söyledim. Unutmayın, Orta Çağ'ın sonuna kadar o meşhur e, işte Hem Londra'daki hem Paris'teki, yani Fransa ve şeydeki kraliyet saraylarında pisliklerin koridorlara yapıldığını, tuvalet kültürünün olmadığını, Londra'ya kokudan girilmediği, Paris'e kokudan girilmediği, çünkü pisliklerin sokaklara atıldığı, vebanın baş gösterdiği, koleranın sürekli tekrarladığı yerlere dönüşmüş çok enteresan bir olay. Yani milattan önce üç bin beş yüz yılında bir tuvalet kültürü ve de e, inanılmaz bir şey, klozet, yani nasıl bir şey ben anlayamadım ki yapılan araştırmalar orada bir takım kanalizasyon sistemini de ortaya çıkardı. İlginç, tarihte insanlar ileri gideceğine geri gitmiş gibi görünüyor. Şimdi gelelim bu işi kim yaptı? Evet, e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle, bakın okuyorum. Ankara Üniversitesi e, Mustafa Vehbi Koç Deniz Arkeolojisi Uygulama Araştırma Merkezi, yani ANKÜSAM yapmış ve iki bin on dokuz yılına kadar yürütmüş ve daha sonra da bu araştırma gene başka türlü devam etmiş ve e, gelişmeler sürmüş. Önemli olan şu, benim size anlatmak istediğim şu. Yaklaşık on yıl süren çok sık araştırma sonunda e, Amerika'daki bir bilim dergisinde de, bu akademik bilim dergisinde hakemli, orada da yayınlanmış. Yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce, rapor şöyle, üç bin beş yüz yıl önce patlamasının insanlık tarihi açısından büyük bir olay. Santorini volkanı insanlık tarihinde meydana gelmiş izini çizgi halinde izleyebildiğimiz ender volkanlardan biri, bir çizgi halinde kıyı boyunca devam ediyor ve rahatlıkla neler olduğunu anlayabilecek, hani o felaketten sonrası iz bırakan bir e, volkan. Zaten fotoğrafları da görüyorsunuz arkadaşlar. Kazılarda ulaşılan volkanik kül tabakası bilimsel açıdan büyük önem taşıyor. Santorini volkanı patladığında gökyüzüne yükselen küller, bakın burası çok önemli, Çeşme Bağlar arasındaki bölümü bir çizgi halinde kaplıyor. Yani oradan buraya geliyor, oraları zaten kaplıyor. Çeşme ile Bağlar arasında bir felaket oluşturuyor ve benzeri aynı Mısır'da da bu şekilde bir benzer olaya rastlıyorlar. Şimdi devam edelim. Santorini volkanının küllerinin yarattığı felaket ve daha sonra oluşan tsunami kalıntılarının hepsine Çeşme'de rastladık diyor. Rapor böyle arkadaşlar. Dünyada bugüne kadar Santorini volkanının oluşturduğu tsunamilerin arkeolojik bir kazı alanında bulunduğu ilk yer Çeşme'dir. Volkanik kül daha önce de bizim tespitlerimizde ortaya konulmuştu ama tsunami kalıntısı arkeolojik yerleşim yeri içinde ilk kez işte iki bin dokuz onlarda tespit edildi, iki bin on dokuzda netleştirdik diyor.
Çeşme Bağlar arasındaki iki Çeşme Bağlar arası Santorini arasındaki mesafeden söz ediyor. iki yüz yirmi yedi kilometre uzakta olmasına rağmen oluşan tsunamiler, bakın burası çok önemli, o günkü Çeşme'deki yerleşim yerlerini yerli bir etmiş ve bir daha burada iskan uzun süre yapılmamıştır. üç bin beş yüz yıl önceden bugüne kadar bu kadar büyük doğal afet sırasında hayatını kaybeden hiçbir insan izi bulunamamış. Çeşmelerdeki kazımızda diyor, Çeşme'deki kazımızda tsunami kalıntıları arasında on yedi yaşlarındaki bir genç e, erkeğe rastladık diyor. Onu anlatıyor. E, ve günümüzdeki tsunami ile çok bağlantılı, orada çoluk çocuk ya da yaşlı genç demeden bir yerleşim yerinin toptan yok olduğuna tanık olduk diyor Çeşme Bağlarbaşı arası dediğimiz bölgede. Peki aslında diyor, bakın raporda şöyle diyor, günümüzdeki tsunami dediğimizde çoğumuzun aklına Japonya ve Endonezya'daki gibi ve orada meydana gelen büyük deprem sonrası meydana gelen kırk elli metrelik yükseklikteki dalgalardan söz ediyor. Burada öyle olmaz diyor. Yani o yüzden her ne kadar Ege'nin en tehlikeli adası olmasına ve burada tsunami oluşturmasına rağmen işte iki üç metrelik dalgalardan söz ediyor. iki üç metre, evet kırk metrenin yanında hiçbir şeydir ama üç metrelik dalgaların denizin üç metre kabarıp şehri işgal etmesi de Çeşme'de bir yerleşim yerini komple silip öldürmüş. Bunu da bilelim. Yani buna göre gidelim. Ee, diyor ki Çeşme'deki felaketi anlatan e, en önemli şey bizim buluntularımızdır. Burayı arkeolojik bir parka dönüştürülmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı ile birlikte çalışma yürütüyoruz. Yani tsunami'den kalanlar ya da tsunami'nin şeyi gibi e, arta kalanlar şeklinde Turizm Bakanlığı'nın orada bir çalışması varmış. Peki bunlar ne anlatıyor? Şu anda bize ne anlatıyor? Evet, burada da daha önce bir takım deprem uzmanlarının yok fay hattı kırılıyor, yok işte hani hala tartışıyorlar biliyorsunuz. Hayır, bu yanardağ patlaması değil, bu fay e, tetiklemesi denen bir tartışma sürüp gidiyor ama görünen o ki bir takım uzmanların artık netleştirdikleri şu, bir takım zehirli gazların ve sıvıların çıktığı tespit edilmiş. Bugün Yunan basınından da okuduk bunu. Hemen Santorini adasının yanındaki yanardağdan ve dolayısıyla yanardağın patlamak üzere olduğu artık resmen netleşti. Ama ne zaman patlayacak veya ne şekilde patlayacak? Ama dün geceki beş nokta iki son haberci gibi görünüyor, en büyük tehdit. Çünkü Depremin e, büyüklüğü gittikçe küçülmüyor arkadaşlar. Büyüyor. Gittikçe büyümeye başladı. E, bu da yaklaşan depremin haberi. Habercisi. Peki Türkiye'yi ilgilendiren kısmı maalesef işte Çeşme, İzmir arasındaki bölgede e, aynı şekilde aynı etkiyi yaratır mı? Ya da aynı etki oluşabilir mi? Evet, iki üç metrelik dalgalar gerçekten kıyıyı işgal ederse, bakın bunlar dalga değil, vurup geri gitmeyecek. İleri doğru itilen devasa bir okyanusu düşün. Yani okyanus, Ege sonuçta okyanusa bağlı. O okyanus sularının içeri girmesinden söz ediyoruz. Yani otuz kırk metre yükseklik korkunç, kabus gibi bir şey ama iki üç metrede kabus. Dolayısıyla o bölgelerde tıpkı Yunanistan'da olduğu gibi zamanında Türkiye'de bariyerler yapılmalıydı. Yani bu tür e, tsunami ya da büyük dalgaları etkileyecek, e, daha doğrusu perdeleyecek bir duvar sistemi oluşturmak zorundaydı Türkiye Cumhuriyeti. Bundan sonra yapılır mı? Yapılması şart. Neden? Aslında bütün kıyı bölgelerine yapılması gerekiyor. Çünkü buzullar eriyor, buzullar eridikçe de yaklaşık işte otuz kırk yıl sonrasından bahsediliyor. Deniz suları, okyanus suları karaları işgal edecek ve bunların arasında NASA'nın raporuna göre Antalya, şey Antalya diyorum, Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesi başta geliyor. Karadeniz'de var ama en çok o bölgelerden söz ediliyor. Bu bölgelerin kıyı bölgelerinde şu an insanların oturduğu birçok bölgenin sular altında kalacağı ve dolayısıyla artık oralardan, yani oralardan deniz gözüyle bakılacağı bir yere doğru gidiyoruz. Ve bu nedenle bunu engellemek için İngiltere, Avustralya, İngiltere, Hollanda, ki Hollanda'da zaten deniz seviyesinin altında olduğu için hani kıyı bölgeleri, onlarda zaten bentler var. Şu anda daha büyük bentler yapılmak zorunda. Ee, İngiltere'deki işte biliyorsunuz e, şey Time Nehri e, büyük bariyerlerle korunuyor. Yoksa okyanus suları Time, Time yani Times'a geri, Time'a geri atak yapacak ve dolayısıyla İngiltere'yi su basmaması için İngiltere çok uzun süredir devasa bariyerlerle okyanus sularını engellemeye çalışıyor. Engelliyor da yani açıkçası bugüne kadar engelledi. Ve İngiltere şimdi bütün adayı kapsayacak biçimde devasa bir ve çok büyük masraflarla e, bariyer oluşturmaya çalışıyor. Bunlar bildiğiniz kale duvarı gibi değil. Çok daha e, hani iki üç su basmanlı, ona göre bir takım basınç ayarları olan çok pahalı yatırımlar ama yapmak zorunda. Mesela İngiltere tümüyle öyle bir durumda tedbir almazsa e, haritadan silinecek ülkelerin başında geliyor. Her ne kadar bir takım araştırmalarda en güvenli bölge ilan edilmiş olsa da bilimsel gerçek bu. Türkiye'nin de bütün kıyı bölgeleri risk altında, buna İstanbul'da dahil. Şimdi uzmanların önümdeki raporunu tekrar okumaya çalışıyorum. Santorini adasındaki büyük patlama ve depremlerin e, Kuzey Anadolu fay hattını, yani İstanbul'da meydana gelecek olan fay hattını etkilemesi mümkün değil.
Araştırma, yani bu açıklama net. O yüzden İstanbul depremiyle alakası olmayan ama Ege bölgesini çok ciddi biçimde etkileyecek olan bir e, patlamayla karşı karşıya kalacağımız kesin. Peki ne zaman olacakmış, ona da bakalım. iki üç tane uzmanın açıklaması var. İsim vermeden söylüyorum arkadaşlar. Ortak görüş bir ay içinde büyük bir depremin geleceği şeklinde. Bir ay içinde. Ama bazıları tarih vermiş. Tabii bunların tutup tutmayacağını bilmiyoruz. Ne kadar olacağını bilmiyoruz. Bizi ilgilendiren kısmı Ege bölgesindeki şehirler, başta işte İzmir olmak üzere Çeşme büyük risk altında bu görünüşe göre. Zaten tarih öncesi şeylere baktığımızda gerçekten büyük bir yıkım yaşanmış. Yani iki üç metrelik dediğimiz dalgaların o dönemin bütün binalarını bir elektrik süpürgesi gibi adeta dümdüz edip içine çektiğini görmüş olduk. Dolayısıyla hiç de öyle basit alınacak bir şey değil, indirgenecek bir şey değil. Ama bu saatten sonra ne yapılabilir derseniz artık yumurta gelmiş kapıya dayanmış. Maalesef bu saatten sonra çok yapılacak bir şey yok Ege kıyıları için. Belki tedbirli olmalı, belki alarm sistemleri zamanında çalışmalı. Hiç olmazsa insanların daha yukarı kısımlarda, o kıyılardaki, Çeşme'deki örneğin, işte ne bileyim daha tehdit oluşturan Bodrum bölgesi gibi yerlerde, Bodrum da çok etkilenecek bölgelerden daha yukarı tepelere doğru çıkmaları ve orada beklemeleri sağlanabilir tsunami etkisi gidene kadar. Ha, bunun iyi tarafı şu, deprem etkisinden çok tsunami etkisi tehdit oluşturuyor. En azından depremle yıkılma tehdidinin daha az olduğu, tsunami'nin de oraya gelene kadar belli bir zaman kaydedeceği için en azından bir, ne bileyim işte belki birkaç dakika, dört beş dakika, on dakika bilemiyoruz. Bunun da insanlara zaman kazandırıp en azından evlerinden çıkmaları sağlanıp kıyı bölgesinde ya da oralarda dolaşanların yukarıya doğru kaçmaları sağlanabilir. İstanbul'da da unutmayalım, artık tsunami ile ilgili bir takım tabelalar asıldı. Ya kıyı bölgelerine, işte Beşiktaş'tı, Eminönü'ydü, Tuzla'ydı, oralarda hep var, Kadıköy bölgesinde, oralarda Kartal tarafında bir takım tabelalar kondu. İşte tsunami tehdidinin olduğu bölgeyle tsunami'nin hani çok etkilemeyeceği bölgeler, işte güvenli alanlar diye bir takım tabelalar kondu. Onlara ne kadar güvenilebilir, ne kadar sağlıklı, bunları bilemeyiz. Tsunami'nin büyüklüğüne bağlı her şey. Ama İstanbul'da evet zaman zaman yaşanmış, fakat tsunami etkisi o kadar büyük değil. Ama Ege bölgesindeki özellikle üç bin beş yüz yıl önce Çeşme'deki Tunç Çağı'ndaki o bölgedeki yerleşimi tertemiz ettiğine göre orası büyük bir tehdit oluşturuyor. Tabii o yanardağın hangi ölçüde, hangi ölçekte patlama, patlayacağı da önemli ama uzun süredir hareketsiz kaldığı ve dolayısıyla e, stresin çok fazla biriktiği Ani bir patlamanın da e, büyük çöküntülerle birlikte e, büyük bir tsunami'ye yol açacağı artık netleşti. En azından ülke olarak buna hazırlıklı olalım. Can kaybı yaşamamak adına, mal kaybı için tabii bir şey diyemiyorum. Hani kimsenin inşallah başına gelmesin. İyi dileğimiz o ama tedbir almakta her zaman yarar var. İyi akşamlar.